Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya'da kiralar yükseliyor, ev fiyatları ise düşüyor. Baktığımız zaman Berlin, Hamburg, Münih, Köln, Frankfurt, Düsseldorf, Stuttgart ve Leipzig'te kiralar son bir yıl içerisinde en az yüzde sekiz nokta iki oranında yükseldi. Yine ev fiyatlarına baktığımız zaman evlerde yüzde onluk bir düşüş var. Ev fiyatları zaten pandemiyle beraber çok yükselmişti ve şimdi gelinen noktada fiyatlar biraz geriye geliyor. Ancak ev satışları da şu anda Almanya'da çok çok düşük. Çünkü faizler çok yüksek. Hal böyle olunca da insanların ev sahibi olması öyle kolay olmuyor. Şimdi değerli izleyicilerimiz, fiyatlara baktığımız zaman maalesef büyük şehirlerde, öğrenci kentlerinde Almanya'da ev tutmak daha da zor. Yani sizin normal şartlarda örneğin altı yüz euro civarında ödeyeceğiniz bir evin fiyatı şu anda sekiz yüz elli dokuz yüz eurodan aşağıya değil. Almanya'da ev gibi, yani temel insani bir hak olan barınma ihtiyacının bu problemin bu kadar yüksek olmasının sebebi hükümetin maalesef başarısız olması. Bakın, Scholz hükümeti göreve gelmeden önce şu vaatte bulunmuştu. Biz yıllık dört yüz bin konut yapacağız demişti. iki bin yirmi üç yılına baktığımız zaman inşaata başlanan yeni konut sayısı iki yüz yetmiş bin. Bu konutlardan daha yüz bini tamamlanmış değil. iki bin yirmi dört yılı içerisinde bu rakamın iki yüz yirmi beş bin olması bekleniyor. Yani iki bin yirmi üçteki hedeflerini tutturamadılar. Çok uzaklar. iki yıl sonra yüzde ellisini belki yapacaklar. Şimdi değerli izleyicilerimiz, temel sorun şu. Bakın. İnşaat yapan insanlar ciddi vergi indirimi istiyor. Pandemiyle beraber banka kredilerinin çok yüksek noktaya gelmiş olması inşaatı yapacak olanları da frenliyor. Çünkü ev almak isteyen çok az insan var. Bu kadar yüksek faizlere insanların ev sahibi olması çok zor. Örneğin üç yüz bin euro şu anda alıyorsunuz bankadan kredi olarak. otuz yıl sonra bu parayı yedi yüz bin euro olarak ödüyorsunuz. Yani yüzde yüzünden daha fazla, yüzde yüz otuz üç. Yani rakam çok yüksek olarak düşünüyorum. Yani rakamlar bize hükümetin başarısız olduğunu gösteriyor. Yani temel insani bir hak olan barınma ihtiyacını gideremiyorsan insanlar da bu şekilde sosyalin kapısından ayrılmaz ya da insanlar ev sahibi olamaz, ömürlerini kiracı olarak geçirirler. Böyle yapacak bir şey yok. Şimdi değerli izleyicilerimiz, güzel haber vereceğim size. Varsın Almanya'da eviniz olmasın ama Türkiye'de villanız olsun.
Şu anda Çanakkale ilimizin Kaz Dağları'nın eteği Assos bölgesinin en büyük villa projesi başlıyor. Sizler de doğasıyla, deniziyle, oksijeniyle Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Assos bölgesinin de en büyük projesinden villa sahibi olabilirsiniz ya da arsa sahibi olabilirsiniz. İster arsa, ister villa. Üstelik taksitle. Evet, bundan sonra Türkiye'ye tatile gittiğiniz zaman kendi villanızda kalacaksınız. Otele de binlerce euro para ödemeyeceksiniz. Tatil yapmak otellerde artık çok lüks. Fiyatlar çıldırmış vaziyette. Sizler bu arsalara, villalara nasıl taksitle sahip olacaksınız? Tatilinizi Türkiye'de nasıl geçireceksiniz ve yarınlarınız için de aynı zamanda Türkiye'ye gittiğiniz zaman yaz kış yaşayabileceğiniz villanıza nasıl sahip olacaksınız? Bunu anlatacağım. İkinci güzel bir haberim var. Yine yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız artık Türkiye'ye gitmeden tüm emeklilik işlemlerini yapabilecekler ve geçmişte Türkiye'de hiçbir sigorta girişi olmasa dahi emekli olabilecekler. Özellikle hanımlara sesleniyorum. Siz gerek Türkiye'de gerekse de şu an yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi emekli olma hakkınız var ve çocuğu olan hanımefendiler çok daha kolay Türkiye'de emekli maaşı alabiliyor. Geleceğinizi garanti altına almak istiyorsanız, geleceğinize dair hem sizin için hem aileniz için iki tane önemli adım atmak istiyorsanız, şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde dinleyiniz. Türkiye'de villanız olacak ve emekli maaşı da alabileceksiniz. Şu dakikadan sonra anlatacaklarım çok çok önemli. Şimdi sırasıyla anlatıyorum. Tek bir telefonla artık emekli olabiliyorsunuz ve emeklilik maaşına kavuşabiliyorsunuz. Şimdi nasıl emekli olacağınızı, nasıl emekli maaşı alacağınızı, Türkiye'de nasıl bedavadan sağlıktan, doktordan yararlanacağınızı detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi ekranın altında görmüş olduğunuz bu telefon numarasını öncelikle bir yere kaydedin ve bu videoyu da lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyiniz. Yurt dışında yaşıyorsanız Türkiye'de sizin de emekli olma hakkınız var. Mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar ya da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, siz yurt dışında ikametgaha sahipseniz Türkiye'de emekli olabilir, geleceğinizi garanti altına alırsınız. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Özellikle hanımlara sesleniyorum. Geçmişte Türkiye'de hiçbir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi Beyefendiler, size de söylüyorum. Sizin de geçmişte Türkiye'de hiçbir sigorta girişiniz, çalışmışlığınız olmasa dahi Türkiye'de emekli olma hakkına sahipsiniz. Ve bu emeklilik işlemlerini yaptırarak aslında yarınlarınızı garanti altına alıyorsunuz. iki bin yirmi dörde çok güzel bir şekilde başlangıç yapmak istiyorsanız bu iki fırsatı değerlendireceksiniz. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numaraları Emekli T V'nin Emeklilik Danışma Merkezi'nin telefon numaraları. WhatsApp'tan hemen şunu yazıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Mesaj atınca şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size cevap veriyorlar. Sizi bilgilendiriyorlar ve emeklilik danışmanlığı almanız için size bir hesap numarası veriyorlar. Bir kişi sadece, bakın tüm işlemler dahil, Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan tüm başvurularınız, dilekçeleriniz Emekli T V'nin Emeklilik Danışma Merkezi'nin uzmanları tarafından yapılacak. Siz hesap numarasına parayı yatırdıktan sonra yüz elli euro makbuzunu yine aynı WhatsApp hattına gönderiyorsunuz ve görevli arkadaşlarımız size bir randevu günü ve saati veriyor. Randevu günü ve saatinde sizi Emekli T V'nin uzmanları, sosyal güvenlik uzmanları WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arıyor. Tüm bilgilerinizi alıyor. Sizin sormak istediğiniz sorular varsa onları soruyorsunuz, cevaplarını alıyorsunuz ve daha sonra ilerleyen birkaç gün sonra size ikinci bir randevu veriliyor. İkinci randevu ve gününüzde yine uzmanlarımız sizinle irtibata geçiyor. WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arıyor ve sizin devlete en az miktarda parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınızı çıkartıyor. En kolay, en kısa zamanda nasıl emekli olacağınızı anlatıyor ve ardından da sizin tüm başvurularınızı yapıyor. Ek hiçbir ücret yok. Bugün Türkiye'ye gidiyorum desen uçak bileti gittisi geldisi bin beş yüz iki bin euro. Vakit lazım, para lazım. Gitsen ne yapacaksın? Çünkü emeklilik Türkiye'de şöyle bir şey. Eğer yanlış bir dilekçe verirsen, yanlış bir form doldurursan devlete ödeyeceğin para iki katına çıkıyor, alacağın maaş da yarıya düşüyor. Arkadaşlar, emeklilik maaşı garanti bir para. Sağlıktan bedava yararlanıyorsun. Öyle ya da böyle cebine para giriyor. Yani birileri şunu söyleyebilir. Ya Türkiye'de emekli maaşı düşük. Hangi ülkede emekli maaşı yüksek? Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, İsveç'te, İsviçre'de, Danimarka'da hangi ülkede emekli maaşı yüksek? Almanya'da eğer vatandaşa sosyal yardım vermezseler emekli maaşıyla geçinmesi imkansız. Çok az vatandaşımız yüksek emekli maaşı alıyor. Onun için hem orada yurt dışında emekli olabilirsiniz hem de Türkiye'de yasal hakkınız. Bu fırsattan yararlanmak isteyen özellikle hanımlara şu müjdeyi vereceğim.
Eğer iki kişi, karı koca ya da bir arkadaşınızla birlikte danışmanlık alırsanız yüzde elli indirim hakkı var. Yani iki kişi normalde üç yüz euro yapıyorken siz sadece iki yüz yirmi beş euro ödeyeceksiniz. Yani arkadaşlar, kendi geleceğiniz için, eşinizin geleceği için bu fırsat çok çok önemli. Durumunuzu öğrenin. Özellikle gençlere de sesleniyorum. Gelecekte bir gün gelecek. Emeklilik planlamanızı yaptırabilirsiniz. Benim emeklilikte ne işim var demeyin. Gençler, yine size sesleniyorum. Annenizi, babanızı da bu büyük fırsattan mahrum bırakmayın. Çünkü analar babalar çocuklarının cebinden para çıksın istemez. Ama bu iş başka bir şey. Annenize, babanıza emeklilik danışmanlığı alın, hediye edin ve durumlarını ortaya uzmanlarımız çıkarsın, tüm işlemlerini yapsınlar. Çocuğu olan hanımlar, bu fırsatı asla kaçırmayın. Türkiye'de geçmişte hiç sigortanızın olmasına gerek yok. Ve işlemleri yapmak için de artık Türkiye'ye gitmenize de gerek yok. Kıymetli izleyicilerimiz, ben bu ekrandan geçtiğimiz günlerde sizlere büyük bir müjde vermiştim ve Türkiye'de arsa sahibi olabileceğinizi anlatmıştım ve sizler tarafından gerçekten çok büyük bir talep oluşturuldu. Bizlere göstermiş olduğunuz bu güven için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Gelecekleri için adım atmak isteyen, Türkiye'de arsa sahibi olarak birikimlerine birikim katmak isteyen tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bu büyük fırsattan istifade edemeyen pek çok vatandaşımız yine bizlerle irtibata geçerek biz de bu büyük fırsattan istifade etmek istiyoruz. Hatta biz Türkiye'de ev sahibi olmak istiyoruz, villa sahibi olmak istiyoruz diyen çok sayıda vatandaşımız oldu. Bu fırsatı kaçıranlar artık üzülmesinler. Asos Arsa ekibinin ikinci büyük projesi, ikinci etabı şimdi başlıyor. Üstelik yine Kaz Dağları'nın eteğinde, Çanakkale ilimizin Asos bölgesinde doğasıyla, deniziyle, muhteşem oksijeniyle dünyanın ve Türkiye'nin en önemli turizm noktası olan yine aynı bölgede. Yani Asos'ta. Türkiye'de benim de bir arsam olsun, benim de bir villam olsun diyorsanız artık arsaya da villaya da taksitle sahip olabileceksiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Asos'un en büyük projesi başlıyor. İsmi Asos Villa. İsteyen vatandaşlarımız arsa sahibi olacak, İsteyen vatandaşlarımız ise villa sahibi olacaklar. Kendinize ait bahçeniz, havuzlar, yürüyüş alanları, Organik tarım yapabileceğiniz alanlar, sağlığınıza sağlık katabileceğiniz yürüyüş alanları, spor alanları, bisiklet alanları, yani kaliteli bir yaşam sürmek için gerekli olan tüm detaylar villanızın, arsanızın bulunduğu noktada. Yani Asos Villa projesinin içerisinde yer alacak. Onlarca dönüm bölgenin en büyük projesinde artık siz de yerinizi alabilirsiniz. Ben de Türkiye'ye gittiğim zaman otelde değil de evimde kalmak istiyorum. Tatilimi otelde değil de evimde yapmak istiyorum diyorsanız bu proje size göre. Çünkü çok çok uygun bir fiyata kısa bir süreliğine sınırlı sayıdaki arsa ve sınırlı sayıdaki villa satışa çıkartılacak ve kısa bir süre sonra anahtarınız teslim edilecek. Yani Türkiye'ye gittiğinizde evinizin anahtarını alacaksınız. Değerli izleyicilerimiz, tekrar ediyorum, sınırlı sayıda villa ve arsa için taksitli satış gerçekleştirilecek. Bu fırsatı dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun tek bir telefonla yakalayabilirsiniz. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz artı doksan beş yüz beş dokuz yüz otuz yedi elli yedi elli yedi. Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun bu fırsattan siz de istifade edebilirsiniz. Üstelik Türkiye'ye gitmenize de bunun için gerek yok. Asos Villa ekibiyle irtibata geçtiğinizde hemen tüm detayları size aktaracaklar. Kıymetli izleyicilerimiz, şunun da altını çizelim. Bildiğiniz üzere Türkiye'de ev sahibi olmak çok pahalı. Özellikle son üç dört yılda gerçekten büyük şehirlerde, tatil yörelerinde ev sahibi olmak neredeyse imkansız hale geldi. Ev fiyatları adeta çıldırdı. Bakınız değerli izleyicilerimiz, Asos Villa projesinde evinize ya da arsanıza taksitle sahip olacaksınız ve kısa bir süre sonra da bu büyük projenin, bölgenin en büyük projesi değerli izleyicilerimiz, istediğiniz kadar alternatif villalar, arsalar, aklınıza gayrimenkulle ilgili ne geliyorsa hepsi bu projede var. İster yaşayın, İsterseniz para kazanmak istiyorsanız bölgenin en büyük turizm noktası biliyorsunuz bu bölge, evinizi kiraya verin, para kazanın. Sizde kalmış bir şey. İsterseniz arsanızı alın, ben villa almak istemiyorum diyorsanız bu fırsatı kaçırmayın. Şu anda bununla ilgili olarak ön talepler toplanıyor. Ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla hemen irtibata geçin ve adınızı kaydettirin. Sınırlı sayıdaki arsa ve villa taksitle satılacak. Bu fırsatı kaçırmayın. Bir daha böylesine büyük bir fırsat gelmeyecek.
O nedenle değerli izleyicilerimiz, hepimizin hayali olan bir villaya kavuşma zamanı geldi. Arsa yatırımı yapma zamanı geldi ve üstelik bu bölgenin en büyük projesi olan Asos Villa'da ister yaz kış yaşayın, isterseniz sporunuzu yapın, denizinize gidin, havuzunuza gidin, her şey elinizin altında olacak. Tam bir yaşam konsepti size sunulacak. Üstelik değerli izleyicilerimiz, çok çok ucuza villanız olacak. Daire fiyatına villa sahibi olacaksınız. Artık düşünme zamanı değil, Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktasında sizin de bir villanızın olma zamanı geldi. İstanbul'a üç saat, Kapıkule'ye üç saat, Bursa'ya iki saat, Ankara'ya altı saat, İzmir'e üç saat mesafede ve üstelik değerli izleyicilerimiz, dünyanın akın akın turistinin gelmiş olduğu bu noktada paranıza para katacaksınız, birikimleriniz değerlenecek ve bize dua edeceksiniz. Evet, artık sözü fazla uzatmaya gerek yok. Ön talep başvuruları başladı. Hemen şimdi ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasını arayıp Asos Villa için ismimi kaydettirmek istiyorum deyin arkadaşlar. Ücretsiz zaten, bunu söylemeye gerek yok. Bu villalar satışa, arsalar satışa çıktığında kısa bir süre sonra çıkacak ve ilk önce siz haberdar olacaksınız. Onun için isminizi yazdırmanız çok çok önemli. Tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Bize güvenen ve bugüne kadar bizimle birlikte hareket eden gurbetçi vatandaşlarımıza, yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Güzel bir geleceğiniz olsun. Hoşça kalın.